Bu numaraya bağımlı kalacaksınız. Yumurtaları bir çırpıcı kullanarak kırın. Yoğurt ekleyin. Tabağa tereyağı koyun. Kaseyi sıcak suda ısıtın. Tereyağını kasenin altında eritin. Diğer malzemeleri ekleyin. Sürekli karıştırarak sütü dökün. Gerekli miktarda kaşar peyniri alın. Kaşar peynirini rendeleyin. Karışıma ekleyin. Kaşıkla karıştırın. Tuzla tatlandırın. 30 dakika boyunca pişirin. Domatesleri su dolu bir kapta yıkayın. Kağıt havlularla kurulayın. Domatesleri küp küp doğrayın. Salatalıkları suda yıkayın. İnce dilimler halinde kesin. Kırmızı soğanı soyun ve ince ince doğrayın. Maydanozu suyla serpin. Maydanozu ince ince doğrayın. Sebzeleri yeşilliklerle birlikte kaseye koyun. Zeytinyağında kekik ekleyin. Havanda dövülmüş iri tuz. Aynı havanda öğütülmüş karabiber, elma sirkesi, birkaç diş ince doğranmış sarımsak, esmer şeker, sosu kaseye dökün ve salatayı karıştırın. Hafif bir öğle yemeği veya rafine bir akşam yemeği için ideal olan bu fırında omlet sizi sonsuza dek fethedecek.